İsmail Haniye bugün İran'da bir tören düzenlendi. Dün yayında söylemeyi unutmuştum. Ondan sonra da gece bilgi aldım. Onun üzerine de bir şey söylemedim. Yazıp da çizmedim. Ben Cumhurbaşkanımızın artık İran'a seyahat etmesini istemiyorum ben. İran özellikle bizim devlet yetkililerimizin, Cumhurbaşkanımızın gidip ziyaret edebileceği güvenli bir ülke değil artık. Hani kim nereye çekerse çeksin. Bugün İran'da bir cenaze töreni vardı. İsmail Haniye'nin cenaze töreni vardı ve o cenaze töreninde de Türkiye'den kimse yoktu. Yarın Katar'da, Doha'da yapılacak olan cenaze namazına Türk heyeti katılacak ve bugün 1,5-2 milyon insanın katıldığı, Hamaney'in cenaze namazını kıldırdığı bir merasim yapıldı. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Uzun dönemdir Filistin politikasını takip etmeye gayret ediyorum ve orada şunu gördüm. Senin benim buradan oturup da onunla niye görüşüyor, bu niye destek vermiyor, şimdi onunla yan yana durduğun zaman da şu şöyle oluyor tarzında biz oturduğumuz yerden ahkam kesiyoruz. Filistin'de ve Gazze'deki yöneticiler, oradaki Filistin'in özgürlüğü için mücadele eden insanlar abi birisiyle en ufak bir bağ bulduğu zaman o bağı geliştirmek ve o ilişkilerini büyütmeye gayret ediyor. Eğer empati kurarsak kendimizi orada mücadele eden insanların yerine koyduğumuz zaman abi işte Birleşik Arap Emirlikleri ile niye görüşüyorsun? Katar'la niye görüşüyorsun? İran'la niye görüşüyorsun? Efendim işte şunla niye görüşüyorsun? İşte orada Irak'taki Kürt yönetimiyle niye görüşüyorsun? Müslüman olan herkesle Filistin'deki yetkililer bir hal edip 50 tane ayrıldığı nokta olsa da 51. de buluştuğu bir nokta olduğu zaman o noktayı geliştirmek, büyütmek istiyorlar. Ta 1960'lı yıllardan itibaren sistematik bir şekilde soykırıma tabi tutulan, evlatları katledilen, şehirleri işgal edilen o Filistin'deki yetkililer kimle en ufak bir bağ kuruyorlarsa o bağı geliştirmeye çalışıyorlar, o bağı büyütmeye çalışıyorlar. Daha önceki dönemde kapitalizme karşı komünizm vardı. Mesela o 70'li yıllarda Filistin'deki yetkililer bir şekilde işte Rusya ile o komünist solcu ekiplerle de kontak kurmaya çalışıyorlardı. Onun için hani buradan oturduğumuz yerden olaya bakma yerine Hamas İran'ın kontrolünde bir ekip midir? Değil. Hamas Katar'ın kontrolünde bir ekip midir? Değil. Hamas Türkiye'nin kontrolünde bir ekip midir? Değil. Hamas yeryüzünde ne kadar Müslüman varsa onlarla irtibat kurmaya çalışan ve bütün birçok konuda ayrı düşünseler, ayrı olaya baksalar da ortak buluştukları hangi konu varsa bir iki tane de olsa onu geliştirmek, onu büyütmenin derdinde Hamas. Bir mücadele veriyor. Ve İsmail Haniye de İran'da normalde yani Hamas'ın orada kendi bürosu da var. Orada mülteci kampında vatandaşları var. İran'la hem ekonomik anlamda Hem askeri anlamda işbirlikleri var. Ve İsmail Haniye şehit edildi İran'da. Hani herkes dün itibariyle şu anda daha tabut ortada. Yani bir şehidimiz var ve bu şehitle alakalı da hani işte o mu suçlu, bu mu suçlu, o mu kabahatli, bu mu kabahatliden ziyade biz İsmail Haniye'nin şehadetini tebrik edip onu anlamaya, onu idrak etmeye, onu kavramaya ve İsmail Haniye'nin şehadeti üzerinden ve şehadete gelinceye kadar yürüdüğü yol, onun hayatı, verdiği mücadele üzerinden bir ders, bir ibret çıkarmaya odaklanmış vaziyetteyiz. Mutlaka önümüzdeki günlerde bunlar konuşulacak. Yani çünkü İran'da İsmail Haniye'nin vurulduğu ev yani öyle sıradan çarşıda, pazardaki bir ev değil. Burası İran devrim muhafızları tarafından steril bir ortam. Bu steril ortamın içerisinde muhafaza edilen, korunan bir ev burası. Ve ilk böyle olgulara baktığımız zaman bildiğin nokta atışı yapılmış. Yani bina havaya uçurulmamış. Binanın İsmail Haniye'nin kaldığı dairenin penceresinden içeriye füze atılmış. Bu füze dışarıdan nasıl atılıyor bilmiyorum. Şu anlamda bilmiyorum onu. Yani abi şimdi İran, Husiler var, bilmem Hutiler var, bilmem işte Hizbullah var. Suriye tarafında ayrı bir Haşdi Şabi ekibi var. Yemen'de ayrı bir ekibi var böyle desteklediği falan. İran nükleer gücü olan, devamlı Amerika, İsrail tarafından tehdit olarak görülen, ne kadar ordusu var, ne kadar silahı var, nasıl bir teknolojiye sahipler, uranyum zenginleştiriyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Bunların hepsinin bir acem yalanı olduğunu biz bu yaşadığımız son dönemdeki olaylarda gördük. Hani puzzle'ın parçalarını birleştirdiğiniz zaman ortaya bambaşka bir şekil çıkıyor. Bundan kısa bir zaman önce bildiğin bütün dünyanın gözü önünde bir tiyatro oynandı. Takip etmişsinizdir onu. İran, ben işte buradan dronlarımı uçuracağım. Ürdün hava sahasını geçecek. Sabah attık abi, biz dronları yola çıkardık. Akşamüstü menziline varır. Onu da görürüz onu. İsrail açıklama yapıyor. İran bize füze atıyor. Tehdit bizim için. İran diyor biz bunun işte misillemesini yapacağız, cevap vereceğiz. Bu birkaç ay önce yaşadığımız acayip bir tiyatro vardı gözümüzün önünde ve hepimiz güldük ona. Ha şunu söyleyeyim. Buna güldük ama yani tutup da biz mesela ben kendi açımdan söyleyeyim onu. İran benim düşmanım değil. Şu anlamda düşmanım değil. Benim din kardeşim. O da Müslüman olduğunu söylüyor. Ben de Müslümanım. Benim din kardeşim. Farklı bir inanışı var, farklı bir politikası var, farklı bir tarihi var. Hani bir Acem tarihine sahip. Ben o tartışmaya girmiyorum. O dönemde de şunu söylemiştim. İsrail'in üzerinden geçen bir kuş İsrail'e pislese, İsrail'in kafasına pislese, Tel Aviv'e pislese benim tarafım o kuşun tarafıdır. Ben o kuşu tutarım. İsrail'in üzerinden geçerken bir kuş oraya pislese ben o kuşun tarafındayım. Onun için hani Bir şeyi kıyaslamada bir şeylerin adını düzgün koyalım. Ama ya yakın zaman önce bir ülkenin cumhurbaşkanı bir helikopter kazasında öldü. Olabilir, kazadır ama kurban olayım. Helikopter kazasında öldü ve bütün dünyanın gözü önünde hani millet dedi ki ulan neyse hani çok da fazla girmeyelim bu işe ama hiç kimsenin aklına yatmadı o. Bir gün bulamadılar onu. Ardından Türkiye İHA'larını SİHA'larını gönderdi de aradılar, İHA'lar SİHA'lar buldular onu. Yani kendi cumhurbaşkanını koruyamıyorsun. Onun yanında işte bilmem Süleyman Kasım'ı gibi böyle İran'ın sembol isimleri vardır. Kendi inançları, kendi yönetim şekilleri, devrim muhafızlarının lideri, bilmem ne Kudüs gücünün komutanı falan. Abi birini Şam'da vuruyorlar, birini Suriye'de vuruyorlar. Çatır çatır götürüyorlar. İran'da her bu cenazeden sonra yüz binler sokağa toplanıyor. Herkes siyahları giymiş. Herkes birbirinin suratına işte vücudunu dövüyor. Yas tutuluyor. Kırmızı bayraklar çekiliyor. Ardından açıklama yapılıyor. İşte bunu misli misli ödeteceğiz. İşte bunun altından kalkamayacak. Dünya bundan sonra bizi beklesin falan. Ondan sonra iki tane mantar tabancası, olay bitti. Hani anlamakta ciddi anlamda güçlük çekiyoruz. Yani dışarıdan birisi bakıyor. İran bu işin neresinde? Vallahi İran neresinde bilmiyorum ama İran bu olayın müsbet tarafında durmuyor. Sürece, Gazze mücadelesine, Hamas mücadelesine katkı sağlayan tarafta durmadığında eminim. Ha, nerede duruyor bilmiyorum. Ama ümmetin ve Müslümanların yanında durmadığını bundan önceki çalışmalarda da hep gördüm. Suriye'de, Hama'da, Şam'da, Halep'te İran'ın oradaki Sünni Müslümanlara uyguladığı zulmü, o bombardımanı, o katliamın binde birini İsrail için yapamadı. Ben İran'ın çok iyi niyetli ve Müslümanlardan, ümmetten yana bir tavır içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Aklıma şu geliyor. Yani bu İsrail bir füzeyle devrim muhafızlarının korumasında ve Cumhurbaşkanlığı külliyesinin de olduğu, binasının da olduğu bir yerde nokta atışı yapıp da İsmail Haniye'yi şehit edebiliyorsa, öldürebiliyorsa bu İsrail canı istediği zaman İran'ın dini liderini de, Cumhurbaşkanını da, en üst komutanını da, en popüler devlet adamını da istediği zaman istediği gibi katledebilir. Bu onu gösteriyor bize. İran ne açıklama yapacak bilmiyorum ama ben cenaze törenine baktım. Zaten bir resmi açıklama yok. Devrim muhafızları ismine baktığın zaman böyle bir ürküyorsun yani, devrim muhafızları. Adam geliyor senin yatak odanda operasyon yapıyor ve sen 20 saat 24 saat geçmiş halen daha ortada bir şey yok. Onu vuracağız. Kırmızı bayrağı çekin. Öyle bir misilleme yapacağız ki aklınız durur. Bildiğin Acem tiyatrosu. He, Hamas'ta bir şey olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü Hamas bu mücadeleyi şahıslar üzerinden yapmıyor. Hamas'ta, Filistin'de herkesin kendi dönemindeki vazifesi var ve herkes kendi vazifesini yapıyor. İsmail Haniye şehit oldu. Onun yerine yeni bir İsmail Haniye gelir. Ona da bir şey olursa yeni bir tane İsmail Haniye gelir. Bu yol devam eder. Şeyh Ahmet Yasir'den o şekilde geldi. Bundan önce Hamas'ın güçlü komutanlarına, Hamas'ın işte temsilcilerine, o akil heyetin içerisinde olan birçok komutan şehit edildi. Hamas mücadeleden vazgeçmedi. 50 bin şehit verildi. Hamas mücadeleden vazgeçmedi. Hiç kimsenin hani Hamas işte İsmail Haniye şehit edildi, bundan sonra ne olur? İşte televizyonlarda falan bazen bakıyorum. İşte o daha Şahin kanadından değildi, daha diplomasiye önem verirdi. İşte şimdi Şahin kanadı girince şu oldu. Abi Gazze'de ve Filistin'de verilen mücadele bir varoluş mücadelesidir, bir kurtuluş mücadelesidir, bir istiklal mücadelesidir ve şahıslara bağlı değildir. Şahıslar bugün var, yarın yok. Onun için ilelebet o topraklardan o zalimler sökülüp atılıncaya kadar bu mücadele devam edecek. Mücadelenin temsilcileri, mücadelenin başındakilerin adı bazen Ahmet olacak, bazen işte İsmail olacak, bazen efendim Halit olacak ki şu anda da İsmail Haniye'den sonra herhalde tam bir görevlendirme yapılmadı ama geçici olarak da Halit Meşal başa geçti ki Halit Meşal daha önceden de Hamas'ın liderliğini yapıyordu ama daha sonraki süreçte kendisi liderlikten ayrıldı. İsmail Haniye geçti yerine. Şu anda Halit Meşal tekrar o meşaleyi eline alıp yürüyenlerden bir tanesi. Şimdi ben cenaze merasimine baktığım zaman, o cenazedeki kalabalığı gördüğüm zaman aklıma bir şey geliyor. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bilmiyorum içinizde giden var mıdır ama Endülüs'te Arap'ın ağladığı yer diye bir dağ var. Endülüs'e giden, o Granada bölgesine gidip işte Endülüs Emevi Devleti'nin mekanlarını, topraklarını, tarihini gidip ziyaret edenler oraya mutlaka uğrarlar. Hatta o dağın tam sırtına da Kaddafi bir cami yaptırmıştı. Muhteşem de bir cami var orada. Arap'ın ağladığı yer diye artık tescillenmiş, bilinen bir yer var. Böyle tur rehberleri de size oraya gittiğiniz zaman orayı gösterir. Nedir bu Arap'ın ağlama yeri? Arap'ın ağlama yeri şu. Endülüs Emevi Devleti tarih yazıyor. Estetik, sanat, asker, bilim, akla ziyan bir devlet var ortada. 1400'lü yılların sonunda o dönemde artık bu aile, kabile krallıklarına dönüyor. Yani Sevilla tarafında bir tane küçük bir kabile o kendi krallığını ilan ediyor. Bunların hepsi Endülüs Emevi'nin evlatları. Herkes kendi küçük küçük krallıklarını ilan ediyor. Ondan sonra bunlar birbirleriyle atışmaya, yarışa ve kavgaya başlıyorlar. O esnada o kirli Elizabeth dediğimiz Elizabeth'le Ferdinand evleniyor. Güçlerini birleştiriyorlar. Bak, düşman olan, birbirleriyle kavga edenler evleniyorlar, birleşiyorlar, güçlerini birleştiriyorlar ve 600 sene, 500 sene, 600 sene Avrupa'da müthiş bir İslam devleti kuran Emevi devleti de bölüne bölüne, parçalana parçalana Yok olup gidiyor. En son Ferdinand'la Kirli Elizabeth Endülüs Emevi Devleti'ni yıkıyor. Elhamra Sarayı'nın tam karşısındadır Arap'ın ağlama yeri. Son Emevi kralı Elhamra'ya o Ferdinand ve Elizabeth saldırıya geçtiği zaman gidiyor, onlarla anlaşıyor ve işte kendisi, ailesi, belli bir kesim bu topraklardan çıkacağız, işte gideceğiz. Biz de işte Elhamra'yı da işte Endülüs'ü de size teslim ediyoruz diye o zamanki Ferdinand'la ve Elizabeth'le anlaşıyorlar. Ardından Elhamra Sarayı'nın tam karşıda dağa, bir ağacın altına son Emevi sultanı gidiyor, oturuyor ve ağlaya ağlaya Elhamra Sarayı'na bakıyor. Yaşlı annesi yanına geliyor ve ona diyor ki kendi evladına, erkekler gibi vatanın için, devletin için savaşamadın, şimdi burada otur, kadınlar gibi ağla diyor ona. Buradaki o Arap'ın ağlama yeri, her gittiğinizde bunu görürsünüz. Ben şimdi bu olayı, ki ben de Endülüs'e gittiğim zaman, Endülüs ziyaretim esnasında o hem Kaddafi'nin yaptığı camide bir namaz kılmıştık, hem de o Arap'ın ağlama yerine gitmiştik. Şimdi ben İran'da o 1,5-2 milyon insanın sokaklara toplanıp yas tutarak, ağlayarak bir cenaze töreni düzenlediklerinde bende oluşan duygu o oldu. Senin evine gelen, senin Cumhurbaşkanının göreve başlama törenine gelen bir misafiri delikanlı gibi, adam gibi koruyamadın. O zaman şimdi otur, kadınlar gibi milletin gözü önünde ağıt yak. Evine gelen misafiri koruyamadın, o zaman otur kadınlar gibi ağıt yak.